İlerlemeyi sağlıyorum şu an. Makinem sıraları takip edebilecek konumda. Ve otomatik pilota verdim makineyi. Gördüğünüz gibi direksiyondan da elimi çektim. Makine şu an otomatik olarak hasadını gerçekleştirebiliyor. Sıraları takip edebiliyor. Ben de bunun vermiş olduğu kolaylıkla römorkumu daha iyi bir şekilde doldurabilmek için kendi dikkatimi bacadaki tuş yönetimine veriyorum. Şöyle bir miktarda yüksekliğimi kontrol edeyim. Yüksekliğimi de bir miktar arttırdım. Tablomun yere değmemesi için. Otomatik pilotta olduğu için makinem otomatik pilotta olduğu için çok fazla direksiyonla oynamama gerek kalmıyor. Biraz daha hızlandım. Şu an ne kadar hızlı gidiyorum? 2.2 kilometre hızla hasadımı